Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz hamburger ekmeklerinin tarifini paylaşacağım. Bu ekmekler hem sahurda hem iftarda sofralarınızı süsleyebilir. Kolay kolay da bayatlamıyor, yani birkaç gün sizi idare edebilir. Şimdi dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Öncelikle 2 su bardağı ılık sütün içerisine yarım paket yaş mayayı eritiyoruz ve 50 gram oda sıcaklığında tereyağını ekliyoruz. Daha sonra bir yumurta akı ekliyoruz. Bir yemek kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı da tuz ekliyoruz. 5 bardak un ekliyoruz. Hamurumuzun üzerini streç folyo ile kapatıp 45 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Toplamda 10 eşit parçaya bölüyoruz. Oklava yardımıyla dikdörtgen bir şekil veriyoruz. Daha sonra uzun kısmına doğru katlıyoruz. Son olarak da hamurun kenarını hamurun kendisiyle birleştiriyoruz. Birleştirdiğimiz uç kısım tepsinin altına gelmeli.
Hamurumuzu 30 dakika tepside dinlendiriyoruz. Bir yumurta sarısını birazcık süt ile karıştırıp ekmeklerin üzerine sürüyoruz. Son olarak da dilerseniz susam ekleyebilirsiniz. Önceden ısıttığımız 190 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Ve ekmeklerimiz hazır. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldular. Eğer tarifimi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde tekrar görüşmek üzere.